Ben bir su geliyor, bir ses geliyor oradan. Evet, Seyfo kardeşimiz burada. Allah bol kazanç versin herkese.
Yaşa.
Artık cumartesi eczalarımız açık. Müşteri bekliyor. Üst sıralı yumurta geldi.
Evet.
Soruyordunuz. Yumurtamız geldi üst sıralı.
Sıralı dört sıralı burada.
Aynen. Hayırlı işler abi, hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hayırlı sabahlar.
Maşallah maşallah maşallah. Oh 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 oh. Laleli Meydan Kartısı'nın yumurtaları geldi.
Teşekkür ederim.
Soruyorlardı. Söyle bir şeyler, bir iki kelime abilerim benim.
Herkese hayırlı sabahlar. Bekliyorum. Çift sarılı duble yumurtalarımız burada.
Ne güzel. Hayırlı işler abim.
Sağ olun.
Evet. Vallahi abi orada oturuyor. Yayın yaparız buradan biz. Ben aldım. Çok güzel abicim. Şu esmeri çok güzel. Esmer olan harika. Aynen. Aynen o. Bekleriz kardeşim. Bütün ballarımız, peteklerimiz hazır. Fırında ekmekler çıktı. Herkes pazarı bekliyor. İyi günler, kolay gelsin.